Ha, nerede? Kazıklandık değil mi?
Kazıklanmadık. Telefonun rengine bak ben seslik.
Havay.
Esmerim biçim biçim.
McDonald's'a geldik ve bir ters gözüküyor, bir dakika. Şov burger aldı. Şov yapmayı çok seviyor değil mi? <laughs> Lan kamera burada burada buraya bak. Ha, tamam. Şimdi evet, ne yapıyoruz? Yine malzemeleri kıyamıyordum. Evet. Evet,
Evet, telefonu ele geçirdik arkadaşlar. Şu an tam yanımda olabilir ama telefon yine de bende. Yani telefon bana ait demek anlamına geliyor. Bu yüzden
Artık telefon tamamen bana ait. Harika bir durum. Aa, orada hoş bir sürpriz gördüm.
tamamdır. <laughs> Şu an telefon tutuşum deli bir şey ya. Kamera bu arada yirmi yedi modele girdi.
depolamamı yiyorsun. Dövme yaptırdım.
yüz yirmi sekiz gigabayt diyorum yani.
yüz yirmi sekiz seksen gigabayt kaldı da depo seksen gigabayt kaldı ama.
Mamami.
Oğlum on gigabayt kendini zaten. Dövme yaptırdı. <laughs> Kapatsana ya.
Oğlum çok seksi gözüküyor ama. Kendimi şey gibi hissettim, hani şeyler oluyor ya.
Instagram'da.
Kamerayı tutmuş. Saçları seksi. Yürüyor ya böyle hani yavaş yavaş. Siyah beyaz bir şekilde.
Ee?
Kendimi öyle hissettim.
Tamam kapatsana.
Ve bunu YouTube atmazsan sana bir T L'ni vermem.
Ben ilk defa böyle tutuyorum lan. Oo güzelmiş ha.
Oo, görüyorsun değil mi? İlk defa özgüveni yerine geldi. Şuna bak.
Kes be, kaç defa tuttum vloglarımı hiç izlemiyor musun?
<laughs> Yo, vlog ben de ver şunu, ver şunu bana. Vlog da genelde şöyle ha.
Düşürme sakın.
Şöyle.
Hayır abi o değil.
Bak bırak bir şey.
Abartma be.
Şöylesi kanka. Bak, bak şöyle bak şöyle.
Ya ver ya.
Evet arkadaşlar, şu anda şeyin önünden geçiyoruz. Gözün yanında zengin arkadaşım var.
Ay ne alaka, ben öyle bir şey mi diyorum?
<laughs>
Ama harbi güzel çekiyor ha. Baksana. Ha.
Dur bekle. Göstersen yakışık, onun için duruyor.
Ha.
Yok, yapamadım.
<laughs> Neden oldu?
Yok, çekerek gidim.
Seni gösterip kendimi çekiyormuşum gene. Pardon.
Arkadaşlar bu sanıyor ki arka kameraya video çekerken döndürebileceğini zannediyor.
Herkese bir Londra'daydık değil mi?
Londra'da mıydık?
Londra, evet. Londra akşamdan herkese merhaba. Hacıoğlu İskender yazıyor.
Hem ferah.
Londra'dayız ya. Londra sabahından, Londra akşamından herkese merhaba.
London akşam arkadaşlar.
London o canım.
Aa, onun Londra kadın gel buraya.
Kız herhalde.
Şu kanka şu.
Aa, kürama.
Şu şapkayı ben biliyorum ne iş yapıyorsun?
Herhalde kız.
Kanka sen nerede bu kadar zengin oldun be?
on dört değil, on yedi gigabayt canım. Evet, neredeyiz? Lon- Londra.
Oğlum dur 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 dur. Bekle. Video devam etsin.
Ediyor zaten.
Tamam. Sen buraları keser şimdi başlıyorum. Ya ilerle sen de ilerle. Cool gözüksün değil mi? Bak aslında buranın taktiği şeydi kanka. Sen videoyu kesersin falan dedim ya.
Piksel piksel çıkıyor sanki böyle tam.
Lan kesersin falan dedim ya. Sen aslında orayı kesmeyeceksin.
Kesmeyeceğim. Kesmeyeceğim.
İşte.
<laughs>